Evet, Y B J iki kanalındayız. Üçüncü video. Hızlı bir şekilde çekmeye devam ediyorum ve bu sefer de ne yapacağız? Dükkana geliyoruz ve katalogdan süper enderleri fullleyeceğiz. Ama bakalım o son kalan kostümü bulabilecek miyim? Biraz zor oluyor son kostümü bulmak. Neredesin? Gözükmüyor. Hadi oğlum. Buldum. Rafses. Fena bir kostüm gibi durmuyor açıkçası. Hızlı bir şekilde buna da iki bin yedi yüz elli güç bilmem neyini veriyorum işte, mücevherini hızlı bir şekilde aldım. Devam kardeşim. Bu sefer bir win gelsin. Savaşçılar, Rafs ve Rafs'ın fena olmayan bir kostümü seçtim. Bu sefer de kafatası derisinde üçlü giriyorum. Oyna bakalım. İnşallah alırız. Bir de arkadaşlar like istemiyorum farkındaysanız. Çünkü kafanıza göre takılın ya. Hani bu videoya otuz mu like gelmiş? Gerçekten önemli değil. Evet, bu kanalın tarzı böyle. Hızlı bir şekilde ben bu raf sesi bir deniyorum. Mısır kostümü. Bakıyorum bir tipine. Hiç fena değil. Bu nereden esti bak daha sabah namazından sonra aga harbiden bir başladım. Üçüncü bir çektiğim video, bir de kapaklarını falan filan hazırladım ha. Kanala yükledim. Üçüncüsü. Var mıyım bir on video ya acaba? Oğlum benim adamların hepsi mi yok ileride? Lan ne oluyoruz beyler? Beni niye burada sıkıştırdınız? Heh, benim adamım geldi, güzel. Kardeşim biz de onları sıkıştıralım hadi. Hayırdır? Hayır. Oğlum benim adam, ha bu adam yaşıyor. Güzel, bu adam yaşıyor. Sakin ol. Sakin ol, bizi sıkıştırdılar. Üzerimize oynanan oyunları fark etmiyor değiliz. Böyle bir şarkı yok, uydurdum kafadan. Evet, hızlı bir şekilde abi. Aa, hiperli şöyle bir atıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiper kasmışım. Benim adamlar hala noob. Şu adamı kes. Ya da şu adamı kes. Tamam, al onu ciğerim. Hareketleri kes. <laughs> Şunu kes. Bir de hareketleri kes. Neyse. Arkadaşlar bugün esprik havamdayım. Ama bak bir kaybetmeye daha razı değilim ha. Bir kaybetmeye daha razı değilim. Güzel. O enerjiyi aldım ben oradan. Şu arkadaşı kes. Beyler size veriyorum hatta, şunu al. Ben zaten manyağım. Ben zaten evet süper kardeşim. Süper depo. Abi diyeceksiniz nereden geliyor bu enerjinin kaynağı? Az önce adamı kestik ya oradan. E onları da al kardeşim. Sonra şu arkadaşı ben hızlıca bir keseyim. Aa, adamın diğer adamları doğdu. Ama fark eder mi? Fark ederse terk eder kardeşim. Öyle söyleyeyim. Kardeşim hayırdır? Hani duvarın arkasından vuruyorsun diye öldür öldüremeyecek miyiz sanmıştın? Evet, öldüremedim. Duvarın arkasında şu oğlum, nasıl öldüreyim ama? Tamam, bizim adam on beş enerji. Kes kardeşim onu. Kes. Ben gelin bir bak bak sizinle şimdi ya ama ben gelmeden kazandık ya. Neyse. İyi. Fena bir kupa kasmadık. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.